Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Huddle projesinin testnetine katılıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. Projenin baktığınızda aslında bir DePIN projesi olarak geçiyor. Hatta Arbitrum ağında bir DePIN projesi olarak geçiyor. Şöyle Twitter'ını da göstereyim. Ee, ama tam da bizim alışık olduğumuz DePIN'ler gibi işlemiyor. Yani direkt işte bir eklenti kurayım, çalıştırayım o şekilde işlemiyor diyebilirim. Şu anda kendilerinin bir testnetleri var. Bizler de bu testnetin içerisinde işlem yapıyor olacağız. Daha öncesinde not satışlarının yanı sıra belli başlı yatırımlarda almış durumdalar. Dediğim gibi Arbitrum tarafından destekleniyorlar ve işte bazı gene destekçilerini de burada görebiliyorsunuz. Şimdi testnet işlemlerine direkt olarak geçeceğim. Çünkü e, kafa karıştırıcı olan kısımlar da var. Kolay olan kısımlar da var. Birazcık garip bir testnet. Yani benim birazcık kafamı karıştırma desem yalan olur ama elimden geldiğince e, basit bir şekilde sizlere aktaracağım. Şimdi geldiğinizde öncelikle testnet sayfasında şuradan cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Connect Wallet dediğinizde istediğiniz cüzdanı bağlayabilirsiniz. Ben buradan MetaMask'ımı bağlayacağım. Bağla dedikten sonrasında zaten kendisini testnet ağına geçiriyordu. Yanlış hatırlamıyorsam aynen öyle, gördüğünüz gibi Huddle sıfır bir testnetine geçirmek e, istiyor kendisine ve onayla dediğimizde direkt olarak testnete giriş yapmış olacağız. Şu an hata verdi. Tekrar deneyeceğiz. Niye reddedildi? İlk defa gördüm bu arada MetaMask'ın bağlantıyı reddettiğini. Ha, şu an saygın butonu geldi. Cüzdanımıza tekrar bir onay geldi ve onayla dediğimizde gördüğünüz gibi artık bağlantıyı sağlamış olduk. Bu arada e, uygulamaya bağlı olarak, daha doğrusu bu adamların testnetine bağlı olarak e, bir Meet uygulaması ve chat uygulaması da bulunuyor. Buralarda da işlem yapabiliyor olacağız. Adamlar bildiğiniz Zoom uygulamasını benzerini yapmışlar diyebilirim. Gayet hani Web üçle entegre bir Zoom uygulaması neden olmasın yani. Burada Twitter'dan takip etme gibi basit bir görev var. Tıkladığınızda direkt olarak sizi yönlendiriyor. Buradan geldikten sonrasında uygulamaya izin ver diyoruz ve direkt olarak büyük ihtimalle kendisi takip işlemini yapacaktır. Aynen öyle. Benzer şekilde Discord'a katılmamızı istiyor. Geldik. Öncelikle kendisinin Discord sunucusuna bizi yönlendirdi. Buradan öncelikle Discord'a katılacağız. Sonrasında Discord'a katıldığımızı doğrulayacağız. Şuradan sunucuya öncelikle giriş yapalım. Direkt olarak giriş mi yaptık? Yok. Şuradan bir verify kısmı varmış. Şuradan e, öncelikle şurayı tamamlandı, okudum, onayladım yapalım. Ondan sonrasında şuradaki verify kısmına tıklayacağız. Buradan cevap vermemizi istiyor. Tamam ama şunu yüklenmesi lazım cevap verebilmemiz için. Şurada gördüğümüz harfleri yazmamız gerekiyor. Şuradan answer butonuna tıkladım. E, H O D R J K yazıyordu yanlış değilsem. Gönder dedikten sonrasında gördüğünüz gibi you have passed dedi. Ondan sonrasında şuradan herhangi bir mesaj e, atmamız gayet yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ondan sonrasında şurayı kapatabiliriz. Verify'e tıklayacağız. Bu sefer Discord'dan yetkilendirme yapmamızı isteyecek.
Ve şuradan yetkilendir dedikten sonrasında Discord'da da katıldığımızı doğrulamış olacak ve testnet'e girişimizi sağlamış olacağız. Burada bir referans kodu soruyor. Ben videonun açıklama kısmına direkt referans linkini de bırakıyor olacağım. Referans kodunu da şu an zaten ekranlara bırakmış olurum. Opsiyonel olarak giriyorsunuz. Yani girip girmemek size kalmış ama girdiğinizde ekstra elli tane şu kendi parasından veriyor. Ben şimdilik geçeceğim bunu. E, Mesh'ti bilmem neydi, tıkladıktan sonrasında testnet'in ana sayfasına hele şükür girişimizi sağlamış oluyoruz. Öncelikle şuradan müziği kapatacağım ben. Siz duymasanız da benim kulağımı bir tık e, şey yaptı. Bu arada kapalıymış, biz açtık. Neyse, geri kapattım müziği diye ümit ediyorum. Aynen kapatmışım. Şimdi burada öncelikle kısa bir tanıtım var. İşte görevlere buradan bakabilirsin. Uygulamalara buradan bakabilirsin. Yakında şöyle yerler gelecek. Liderlik sıralaması burada falan gibisinden anlatıyor. Ondan sonrasında şimdi burada bizim e, belli başlı e, şeyler e, claim edebildiğimiz e, bad, e, rozetler alabildiğimiz bir kısım var. Burada bu rozetleri direkt olarak cüzdanımıza N F T olarak veriyor ve on-chain'de bir işlem olarak geçiyor. Bu işlemi de yaparken bizler bir miktar fee ücreti kesiyor kendi testnet ağı içerisinde. Şuradan onayla dediğimizde şu an büyük ihtimalle direkt onaylayacak. Ee, bizim aynen şu an gördüğünüz gibi direkt successful dedi ve bize bu e, şeyi verdi. N F T'yi verdi ve şunu kapattıktan sonrasında şu altta bir tane Claim Faucet Ethereum diye bir seçenek var. Şu an büyük ihtimalle bizim cüzdanımıza bir miktar Ethereum kendisi vermiş. Aynen öyle, gördüğünüz gibi testnet içerisinde kullanabilmemiz için bir miktar Ethereum kendisi vermiş ama gene isterseniz buradan claim diyerek e, sıfır nokta sıfır bir Ethereum alabiliyorsunuz ihtiyacınız olduğu zaman. Bu şekilde rozet claimleri için bu faucet size lazım olacak. O yüzden arada bir claim etmeyi unutmayın. Referans olayı var. Sol, e, sol altta gördüğünüz üzere buradan arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. E, ondan sonrasında burada e, liderlik sıralaması var. Öncelikle burayı göstereyim. Çünkü gördüğünüz üzere biz daha yeni girmiş olmamıza rağmen on sekiz bininci sıradayız. Zaten bu da projenin az katılımcısı olduğunun bir nevi göstergesi diyebilirim. Dolayısıyla e, az katılımcılı bir projede ekstra avantajlı olabiliriz. Quest Arena kısmı var. Buraya baktığınızda asıl olayımız aslında bu. Burada tamamlayabildiğiniz kadar e, görevleri tamamlayacaksınız diyebilirim. Gördüğünüz bütün görevleri girip tamamlamanız gerekiyor. Ne kadar çok tamamlarsanız o kadar iyi diyebilirim. Burada zaten tıkladığınızda her görevin detayı yazıyor. Hani e, o yüzden girip de tek tek hepsini göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Olabildiğince elinizden geldiğince buradaki görevlere bakın, yapabildiklerinizi yapın. Hani dediğim gibi ben oturup da tek tek göstermeyeceğim. Mesela şurada girip de Telegram'a katılmanız gerekiyor. Şuradan şey Twitter'ında e, gitmeniz, katı, e, takip etmeniz gerekiyor falan gibisinden şeyler var. Bunların hepsini zaten yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Az önce bahsettiğim olay şu. E, bu adamların kendilerinin uygulaması var. Şuradan direkt a, ana sayfalarına dönüş yapayım. Ana sayfalarında şu Apps Arena kısmına girdiğinizde iki tane uygulamaları görünüyor gördüğünüz üzere. Bunların ikisi de adamların kendi uygulamaları ve mesela şu uygulamada E, şey yapabiliyorsunuz direkt e, Google e, şey Google Meet gibi, Zoom gibi e, şeyler yapabiliyorsunuz. Nedir ismi? E, toplantılar vesaire düzenleyebiliyorsunuz. Mesela buradan direkt MetaMask'ımızla gelmişken giriş yapalım. Şuradan bağla dedik. Ondan sonrasında şuradaki işlemi onayladığımızda direkt olarak giriş yapabiliyor olacağız ve şuradaki misal e, az önceki nereye gitti o görev? Şuradaki görevde misal bizim şey istiyor. Bir dakika diyor eşittir bir H P puanı diyor ve günlük olarak maksimum beş yüz tane H P alabilirsin diyor. Peki bu olay ne? Nereye gitti o sayfa? Yani şu. Mesela buraya geldiğinizde kullanıcı adımızı hemen belirleyelim şuradan. Ee, şey olarak burada yaptığınız her bir toplantı dakikası size puan olarak dönüş sağlıyor diyebilirim. Yani buradaki e, aynı Zoom'da, Google Meeting'de e, toplantı yapıyormuş gibi düşünün. Ekstra projeden puan kazanıyorsunuz. Hani burada zaten gördüğünüz gibi direkt olarak burada görevi çıktı. Direkt olarak buradan e, Start Video Meeting falan diyerek başlatabiliyorsunuz. Hani burada e, Pro planına falan geçmenize gerek yok. Direkt zaten size ücretsiz üyeliği veriyor. Buradan e, sonsuz bir şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Aynı şekilde Farhouse'da da e, benzer bir mantıkta işte buradan aramalar falan yapabiliyorsunuz. Hadi o kısmı da göstereyim sizlere. Şuradan Farhouse kısmına girdiğinizde gene bunu bu sefer şeyden indirmenizi istiyor. Telefondan indirmenizi istiyor. Mobil uygulama olarak indiriyorsunuz ve oradan gene arama, hani telefonda arama yapar gibi aramalar yapabiliyorsunuz. Chatleşebiliyorsunuz vesaire. O da bu tarz bir uygulama. Oradan da yaptığınız arama dakikası başına gene sizlere e, hatta iki dakika başına bir puan veriyormuş burada da. Bu şekilde bir mantığı var diyebilirim. Onun haricinde buradaki bazı görevleri tamamlayamayabilirsiniz. Mesela şurada eğer daha öncesinde bu adamların şeyinden not satın aldıysanız bu görevi tamamlayabilirsiniz. Hani tam dediğim gibi tamamlayabildiklerinizi tamamlayın, tamamlamadıklarınızı kenara bırakın geçsin. Ee, onun haricinde şimdi projenin şöyle SuperBoard diye bir tane kısım var. Böyle ortak oldukları bir kısım gibi düşünebilirsiniz. E, gene Meet to Earn kısmı ile beraber şöyle şey yaptırıyor size. Bir e, rozet tarzı bir şey veriyor. Gene Connect Wallet deyip aynı bağlamış olduğunuz cüzdanı buraya bağlayın. Ben MetaMask'ı bağladığım için gene buraya MetaMask'ı bağlıyorum. Onayla deyip işlemimi e, şöyle sağlıyorum. Ondan sonrasında buradan Start Quest dedikten sonrasında görevleri başlatıyor ve misal bizim burada öncelikle bu adamların Meet uygulaması aracıyla gidip on beş dakikalık bir Meet işlemi yapmamızı istiyor. Host Meet'e tıkladıktan sonrasında sizi zaten direkt olarak kendi e, uygulama içerisinde yönlendiriyor ve yapmanız gereken işlemleri yaptırıyor aslında. Buraya geldikten sonrasında şuradan Start Video Meeting deyip on beş dakikalık bir tane Meet işlemi yapmanız gerekiyor. Sonrasında diğer görevlere sizi geçiriyor. Onu yaptığınızda size Meet User rozeti veriyor. Sonrasında işte Twitter'dan falan takip ettiriyor. Like, retweet ettiriyor ve sonrasında Super adında kendisinin yüz adet puanından mı token'ından mı ne o tarz bir şey veriyor. Ve bu şekilde işleminizi yapabiliyorsunuz. Bunun için e, son tarih ne zamanmış bakayım. E, Bulamadım son tarihi ama e, yani ne kadar erken yaparsanız o kadar iyi diyebilirim. Çünkü bu adamların bir de Galxe görevleri var ve Galxe görevlerinde bu e, şeyler için, mesela şu görev için sınırlı bir süre koymuşlar ama Midterm için henüz sınırlı bir süre koymamışlar. Dolayısıyla dediğim gibi yapabildiğiniz er-, kadar erken yapmak sizin için iyi olacaktır diyebilirim. Bu Galxe kısmına da baktığınızda şu an dediğim gibi şu etkinlik e, yirmi bir saati kalmış. O yüzden yapabildiğiniz kadar hızlı bir şekilde yapın. E, zaten şurada misal kendi şeylerine yönlendiriyor. Ne resmi testnet sitesine falan yönlendiriyor ve buradan e, işlemleri yaparak direkt olarak devam edebiliyorsunuz. Zaten git siteyi ziyaret et, e, puanı al gibisinden bir mantığı var aslında. Bunlar çok e, zor görevler değil. O yüzden kolaylıkla tamamlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Sadece şuradaki gerekliliklerden birisini karşılamanız gerekiyor. Hani bunları karşılamazsanız puan alamayabilirsiniz. Bir de şunlarda e, mesela girip işlem şey yapmanızı istiyor. Misal e, meeting gene oluşturmanızı istiyor on beş dakikalık. Bir de şunda da bu adamların kendi N F T'sine sahip olmanız gerekiyor gibisinden bir olay vardı sanırsam. Yokmuş gerçi N F T'ye sahip olma. Gene e, on beş dakikalık şey açmanız yeterli olacakmış. Buradan gene Galxe'yi kontrol edip siz de yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben hani videoyu uzatmamak açısından oturup da on beş dakikalık bir meeting yapmaya uğraşmıyorum ama e, aşağı yukarı zaten mantığı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. E, baktığınızda proje daha on Nisan itibariyle bu işlemleri başlattı yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla e, hala erkenci sayılırız. O yüzden yapabildiğimiz kadar işlem yapmakta fayda var diyebilirim. E, genel olarak bu videoda söyleyebileceklerim, anlatabileceklerim bu şekilde. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.